Kripto Batuhan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dogecoin analizini yapacağız. Ve Dogecoin günden güne eriyor. Gerçekten bir analize artık ihtiyacı var. Şimdi Elon Musk'ın biz hatırlarsanız Saturday Night Live programlarını yapmıştık. E, gerçekten güzel noktalara gelmişti. O zaman fiyatlandırma olarak ve sonradan programla beraber düşüşle tekrardan bir iki yükselişin arkasından fiyatının güçlü bir şekilde düştüğünü, sürekli bir düşüş trendi içerisine girdiğini, hatta boğanın da gelmesiyle beraber kendisini bıraktığını söyleyebiliriz. Öncelikle burada söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olmadığını, sadece eğitim videosu olduğunu lütfen unutmayın. Şimdi baktığımız zaman diğer ayları bir ele aldığımız zaman aslında gerçekten fiyatta bir yükselişin yaşanması beklenirken hani şu sıralarda büyük bir düşüş yaşandığı gözlemleniyor. Birçok baktığım zaman da Dogecoin piyasasına artık sıfır nokta kırk doların üzerinde işlem hacminin, yani sıfır nokta kırk doların üzerine gelmesi gerekirken şu anda baktığım zaman gerçekten yani fiyatı hani birçok yatırımcı üzecek durumda. Çünkü sıfır nokta on sekiz dolardan işlem görüyor. Hatta bundan önceki videomda sizlere ne demiştim? sıfır nokta yirmi doların üzerine kendini bırakması gerekiyor derken kendisini hala ana alt direnç yani sıfır nokta on altı dolar seviyelerine kadar kendini geriletmeye devam ettiğini söylemekte fayda var. Peki bu durum ne olacak? Eğer B T C'de yaşanacak bir yüksek patlama gelmezse eğer, büyük ihtimalle Dogecoin'i herhangi bir şey tetikleyecek mi? Akılda bu soru var. Bence tamamen temel olarak B T C'de bir patlama beklemek şu anlık en iyi mantık olacak. Çünkü B T C safında bir patlama gelmezse baktığımız zaman Dogecoin fiyatına genel olarak, yani grafikte bir inceleme yapıldığında yani boğaların gerçekten en üst trend çizgisinin üzerine çıkmaya çalıştığını ancak başarısız olduğunu gözlemleyebiliriz. Tabii ki bize öncelikle B T C safında büyük bir patlama fiyatlandırma gerekiyor. Eğer bu patlama gerçekten B T C olarak boğa rallisi eşliğinde gelmezse gerçekten şu an düşüşün hala devam etme yönünde gerçekten kuvvetli adımlar olduğunu sizlere söylemekte fayda var. Şimdi bir üst trendin üzerinde bir kırılma yaşandığında Doge değerinin, yani aslında değerini toparlayacak yönünde düşünce olsa da öncelikle bizim beklentimiz olan sıfır nokta yirmi dolar seviyesini bile şu anda kıramayıp kendisini aşağı noktada bıraktığı gözler önüne seriliyor. Yani sıfır yirmi seviyesine yaklaşıyor ama gerçekten tekrardan alımlarından çok diyeyim ben sizlere satışın baskısıyla kendisini aşağı yönde bırakmış durumda. Şimdi baktığım zaman şimdi, e, özellikle sıfır nokta yirmi beş Amerikan doları seviyesinde bir dirençle savaşmasını gerçekten bekliyorum. Artık kendisini sıfır yirminin üzerine atıp sıfır yirmi beş dolar da kendisi, e, aslında artık bir savaş açması gerekiyor ki Bir şeyleri artık toparlayabilsin. Eğer bunun altında da devam eden bir düşüş gelirse bu durum artık kendisini sıfır nokta on beş dolar seviyelerine kadar geriletecektir. Ben işte biraz önce videonun başında da ana destekten korktuğum noktadan bundan bahsetmiştim sizlere. Tabii ki bu durumun oluşmaması bizim birinci önceliğimiz olacaktır. R S I seviyesine bakıldığında değerin aşırı satım yaşanan bölgeyi tamamen yokladığını görebiliriz. Yani R S I seviyesinde satım gerçekten had safhada olduğu yani söyleniyor. Bir yandan Elon Musk'la ilgili artık gelişmeler yok mu derken artık Elon Musk'la ilgili hani yükseltici bir durum olmadıktan sonra sizlerle paylaşmamayı tercih ediyorum. Çünkü gerçekten bir etkisi olmadık sürece olacak demek hele şöyle bir piyasada tamamen sizleri bir yanılgı ortamına sokabilir. Şimdi Dogecoin fiyat hareketliliğini yansıttığı için R S I son birkaç o ayda gerçekten yatay olarak ilerliyor ve fiyatlandırma yatay olarak kendisini gösterdiğini söylemekte fayda var. Gerçekten yükseleceğiyle ilgili birer sinyal yakalasam ya da görsem sizlerle zaten saniye ve anlık olarak paylaşmaktan hiçbir zaman çekinmeyeceğim. Ama böyle bir durum şimdilik yok. Şu anda bekleyin, yani gözler tamamen Dogecoin'in yükselmesi yönünde ve sıfır yirmi direncini kırıp artık sıfır yirmi beş olan bizim beklediğimiz direnç noktasıyla savaşması şu anki beklentilerimizin içerisinde olduğunu söyleyeyim. Ve videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizlerden bu videoya gerçekten büyük bir destek bekliyorum. Siz değerli yatırımcıların kaybetmesi gerçekten en son isteyeceğimiz durumdur. Yani durum aslında Dogecoin için tamamen yatay seviyede ve çok normal ve seyrinde ilerlediği yönünde olduğunu söylemekte fayda var. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.